Aman aman aman.
Hey! Eyvallah eyvallah. Ey.
Evet Çağrı'cığım.
Evet, evet.
İnşallah abone olursunuz ya.
Ananı sikerim. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Altıma sıçtım.
Fazla arıyordu ya.
Yani kırık mırık bir şey mi var? Varsa valla sezonu kapatır. Bırak sezonu, diğer yılın yarısı bile. Ya.
Kurtardım hadi gene.
Ananı sikeyim. Gel gel.
Ağaç arabaya giriver diyor lan.
Gel gel amına koyayım gel.
Amına koyayım. Ayı.
Dur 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 dur.
Terliklerim de geldi.
Yastık.
Ben de yeni yastık aldım, rahatsız olursunuz.
Kedi mi var?
Şaka yapıyorsun ya. Niye zahmet ettin yavrum ya?
Ne haber?
Şaka yapıyorsun ya. Niye zahmet ettin yavrum ya?
Ne haber?
Hassiktir, kim gelmiş diye.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Eyvah yakalandık.
Solda geyik var. Vur vur vur. Para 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 para.
Vursanıza lan.
Bırak bende.
üç mermi.
Ananızı sikeyim, birbirini vurdular.
Kim öldünüz?
iki. Burak B doksan dokuz, Monkey D. Luffy, E Erk elli dört, Jingleboard, Mahmut Coşkun, The Turkish Here, Endri bir, French Press, Triple Juliet, Altar'ın oğlu Tarkan, Get Close, Chopper bizi desteklemiş, Yürüyen Error, Camirio, Pale Blue Dot, Tom Bombadil, Mary Akar, Okay But Not Today, Egemen Can, Mary Akar.
Bir, bir saniye izin verir misin? Bir saniye izin verir misin? Irmak'cığım, ablanın psikolojisi çok bozuk. Sen açarsın bu kapıyı ya. Bir diyadem rica edebilir misin? Ama güzel yaklaş, iyi yaklaş. Baban gibi ol.
Babam gibi mi?
He. Baban gibi kadınlara yaklaşmayı bil yani.
La ilahe illallah mı dersin Muhammed Allah'a yoksa sen Ravendra'da dedemin vere.
Amına koydum.
Senin ananı sikeyim yapacağın oyunun. Lan! Lan! Ananı sikeyim nereye geldim?
Kolay mı?
Ya ben bu kadar hızlı koşuyor.
Oha!
Ne oldu?
Tam diğerlerini diğerlerini vurun, ben çıkacağım.
Pazar.
Hakkı çıkarsan sana lollipop.
Bir araba var buraya.
Oo!
Uça, uçan kuş.
Zıpladım. Geldim buradan. Zıpladım. Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Çek, çek ananı sikeyim.
Alakası yok. Şimdi konuların hiçbir işte bu bu yani bundan bahsediyorum. Konu saptırma yani. Hiçbir alakası yok mevzuyla. sekiz yüz değil isterse sekiz bin lira olsa bile bu vatanı bölenmeyeceksiniz. Ezan dinmez dolar inmez. Şimdi bak dırırırırı diyerek Türk bayrağı çıkacak değil mi? Da benim de bu arabadan olsa <coughs> belli ki iyi bir araba. Ve ben de derim ki evet yapamayacaksınız.
Bunlar haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu.
Kardeşim bak. Evet.
Uyku çok az uyku da olsa onu iyi geçirmemiz gereken gecelerde ben dedim şurada uyuyayım. Senin odandaki işte yatakta uyuyayım falan. Oradaki kanepede uyuyayım diyorum. Hayır olur mu? Öyle şey. Sen yatağında yat, ben kanepemde yatarım. Bilmem ne.
Ha?
Tekvandoya başlıyorsun ya.
Korece Oruç Tanşık. İstanbul Sözleşmesi de gitti.
Ya.
Kim yoru- kim koruyacak bizi bizden başka? Ha?
Haklısın. Ne yapıyorsun saçma saçma hareketler? Delirdin mi ya? Allah Allah. Wishmaster ikinci ayı, Doktor O bir Dost'un dördüncü ayı. Çok teşekkürler dostlar.
Çok üzüldüm.
Teşekkürler.
<laughs> Vay çabuk sil.
Sağ olun, var olun.
Yayını kapat, o kısmını sil. Düştük şu anda çoktan.
Yok, manasız hareketler yapmaya başladı.
Benim adım sokaktan gelme bu rapçi. Melodime kalktı dansa ritmim ile gidiyoruz ferdi dansa yeni D N A rapim ile geri badansa yeni disco.